Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayetle enne nâsen minel ensari, Ensar-ı kiramdan bir takım insanlar se'elû Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den istediler. Yani bir takım şeyler istediler. Fe'atâhum, kainatın efendisi onlara verdi. Sümme se'elûhu, sonra tekrar istediler. Fe'atâhum, yine verdi onlara. Hatta o kadar ki nefide ma'indehu, yanındaki bitene, tükenene kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ensar-ı kirama bir takım şeyler verdi. Fekâle lehum, bunun ardından onlara dedi ki hîne enfaka kulle şeyin biyedihi, elindeki şeylerin hepsini verdikten sonra onlara şöyle buyurdu. Ma yekun min hayrin felen eddehirahu. Yanımda hiçbir şey kalmadı ki olsaydı sizden bunu esirgemez verirdim. Anküm. Sonra nasihatta bulundu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara. وَمَنْ يَسْتَعْفِفْ يُعِفَّهُ اللّٰهُ. Kim iffetli olursa, iffetli olmaya çalışırsa, yesta'fif bu manada, kim iffetli olmaya çalışırsa, kendini iffete zorlarsa, gayret ederse iffetli olabilmek için, yu'iffehullah. Allah onun bu gayreti neticesinde onu iffetli yapar. Ve men yestagni yugnihullah. Ve men yestagni, kim tok gözlü olursa, tok gözlü olmak için çaba sarf ederse, gayret gösterirse, kendini buna zorlarsa, yugnihillah, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri onu tok gözlü yapar. Ve men yetesabbar, kim sabırlı olmaya çalışırsa, yusabbirhullah, Allah Teala Hazretleri onu sabırlı yapar. Ve nasihatına şöyle devam etti. Ve mâ utiye ahadun atâ'en hayran, hiç kimseye daha hayırlı bir bahşiş, bir nimet verilmesin ki ve evsa'a, daha geniş. Neyden? Mines sabri. Sabırdan birisine daha hayırlı bir nimet ve daha geniş bir nimet hiç kimseye verilmemiştir. İnsana verilen en geniş ve en hayırlı nimetlerden birisi sabırdır buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, evet, iffetli ol, kimseden isteme, kimsenin kapısına gitme, tok gözlü ol, insanlara karşı efendim bir tok gözlülük sergile yani. Zenginler tarafından genelde fakir fukaraya, garip kurabaya veya talebelere, medrese ilim talebelerine, kendini ilime adamış talebelere böyle nasihatler verilir.
Peki, yani tamam fakirin iffetli, tok gözlü olması gerekiyor. Böyle olması lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle buyurdu. Karşı tarafa bir şey düşmüyor mu? Karşı tarafın bir görevi yok mu? Elbette ki var. Cenab-ı Hak ve Teala Hazretleri la yestati'une darben fil ardi. Yani bu sadakaların, zekatların verilmesi gereken yerlerden bahsettikten sonra onlar yeryüzünde gezmeye güç yetirmezler. Yani gezmezler. Kapı kapı dolaşmazlar, istemezler. Yahsebuhumul cahilu egniyâ. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri onlar için yahsebuhumul cahilu egniyâ. Cahil, bilmeyen, onların durumunu bilmeyen kişi onları egniyâ, zengin zanneder. Onları zengin zanneder. Peki neyden böyle zengin zannediyor? Mine taaffufi. İffetinden, tok gözlülüğünden, insanlara el, el avuç açmamazlığından onu efendim zengin zannediyor. Peki nereden tanıyacaksın o zaman? Ta'rifuhum bisimahum. Onların yüzünden, yani muhtaç olduğu, bir şeylere efendim iffetli olduğu, tok gözlü olduğu ama bir şeylere de muhtaç olduğu e, yüzlerinden tanınır. La yes'elûnen nâse ilhafe. Cenab-ı Hak buyuruyor ki insanlardan ilhafe. Böyle ver haber, ver haber, böyle insanı bezdirircesine, efendime söyleyeyim, insanlardan arsızca istemezler. Peki, fakir fukara tok gözlü olacak, iffetli olacak. Bak, zengine bir görev düşmüyor mu burada? Zengine bir vazife yok mu? Zenginin olması gereken, takınması gereken bir tavır yok mu? Bak onlar, onların efendim muhtaç olduğunu anlamazsan Allah cahil diye isimlendiriyor. Yahsebuhumul cahilu egniyâe. Cahil onları zengin zanneder. Fakire, fakir tok gözlü olacak da zenginin bir vazifesi yok mu? Eğer bunu anlamazsa Allah cahil diyor. Efendim zenginlerin fakirlere yaptığı sürekli öğüt, tok gözlü olun, efendim iffetli olun, istemeyin. Tamam, bu fakirin işte görevi, vazifesi, takınması gereken tavır. Bak, zengine de bir rol biçti Allah. Sen onları tanıman gerekiyor. Tanımazsan yahsebuhumul cahilu egniyâe, Allah azimüşşan efendim cahil onları cahil diyor. Cahil burada bilmeyen manasında ama cahil lafzını kullandı. Cenab-ı Hak başka bir lafız da kullanabilir.